Oxijen TV ekranlarından merhabalar, iyi akşamlar sevgili izleyenler. Bundan böyle hafta içi her akşam saatler 19'u gösterdiğinde bu ekranlarda olacağım ve gündemi en sıcak haliyle sizlere aktarmaya çalışacağım. Dilerseniz hemen başlayalım. Malum haber beklemez ve bültenimizi sıcak bir haberle açıyoruz. Maalesef bir kaza haberi bu. Akçakoca ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu 3 kişi yaralandı. Akçakoca Ereğli yolu organize sanayi sapağında meydana gelen kazada 3 kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre Akçakoca Ereğli yolu Çınar Boru kavşağında 81 KK 234 plakalı otosürücüsü Mehmet Çakır ile 81 K 212 plakalı otomobil sürücüsü Muhammed Yemenici ile çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle Mehmet Çakır, Muhammed Yemenici ve Aydın Yemenici yaralandı. Yaralılar Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırıldı. Vücutlarının çeşitli yerlerinde kırıklar olan sürücülerin durumlarının ağır olduğu öğrenildi. Kaza sonrası polis ekipleri tarafından karayolu kısa bir süre kontrollü şekilde verildi. Olay yerine gelen Akçakoca Belediyesi itfaiye ekipleri de temizlik çalışması başlattı. Evet, kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı. Aynı zamanda bültenimizi Akçakoca'dan maalesef bir kaza haberiyle açtık ve siyaset gündemi diyelim ve devam edelim. Sevgili izleyenler, dün gerçekleşen AK Parti Düzce Merkez İlçe Kongresi'ne katılan teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir yaptığı konuşmada Merkez İlçe Başkanı Hasan Şengül'den övgüyle bahsetti. Kandemir, Şengül için Türkiye'de örnek gösterdiğimiz başkanlarımızdan bir tanesi yorumunda bulundu.
Bir şekilde sosyal mesafemize, maske.
AK Parti Merkez İlçe 7. olan kongresi 18 Temmuz Kapalı Spor Salonu'nda gerçekleştirildi. Kongreye teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir de katıldı. Kongre konuşmasında seçimlere tek aday olarak giren ve Merkez İlçe Başkanlığı'na yeniden seçilen Hasan Şengül'den övgüyle söz eden AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir, Hasan Başkanım hem partiye olan sevdası ile hem de başkanlığı ile Türkiye'de örnek gösterdiğimiz başkanlarımızdan, Allah yolunu ve başkanlığını başarılı etsin dedi. Konuşmasında ayrıca 2023 seçimleri kolay olmayacak diyen Kandemir, sadece içeriden değil dışarıdan da kurgu yapanlar var dedi.
2023 seçimleri kuşkusuz kolay olmayacak. Biz bir önceki yerel seçimlerde gördük bunu. Hasım olanlar, yıllarca birbirine siyaseten diş bilenler bir anda hısım oluverdiler, yan yana geliverdiler. Cumhur İttifakı, Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti ülkenin geleceğini el ele verecek ve çok daha güzel yarınlarla buluşturacağız diyerek bir araya geldi, bir zemin oluşturdu.
Efendim abi. Geleceğiz abi, gideceğim. Gideceğim. Abi haber Peki öyle yok abi.
Şimdi 2023'te karşımızda olmadık ittifakları görmemiz mümkün.
Arayayım zaten ulaşamıyorum. Zaten ulaşamıyorum adama.
Bunu bugünden görüyoruz biz.
Ulaşamıyorum zaten adama abi.
Görüyoruz. Sadece içeriden değil, dışarıdan da kurgular yaparlar birbirine. Ama biz şöyle birliğimizi, beraberliğimizi muhafaza eder. Biz eğer aramıza kötüleri, kötülüğü sokmazsak Allah'ın izniyle parti olarak uzun bir yola çıkmışız. Yürüyecek çok yolumuz, söyleyecek çok sözümüz, yapacak çok işimiz var.
Kongreye tek listeyle giren Hasan Şengül yeniden AK Parti Düzce Merkez İlçe Başkanı oldu.
Güzel bir alkış, yeni yönetim hayırlı uğurlu olsun.
Sevgili izleyenler, Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'nce illere 2020-2021 eğitim ve öğretim yılı uygulamalı eğitime ilişkin yazı gönderildi. Buna göre mesleki liselerde bugünden itibaren yüz yüze eğitim verilecek.
Sevgili velilerimiz, eminim her birinizin, çocuklarınızın okula başlayacağı ilk günle ilgili bir hayali vardır.
Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'nce illere 2020-2021 eğitim ve öğretim yılı uygulamalı eğitime ilişkin yazı gönderildi. Yazıda Anadolu Teknik Programı öğrencilerinin işletmelerde mesleki eğitim ve staj uygulamalarının 28 Eylül'den itibaren başladığı anımsatıldı. Yazıya göre 5 Ekim'den itibaren de Mesleki ve Teknik Anadolu Liseleri, çok programlı Anadolu Liseleri, Mesleki Eğitim Merkezleri, Güzel Sanatlar Liseleri ve Spor Liselerinin meslek.eba.gov.tr adresinden yayımlanan alan ve dal derslerine ait uygulama kazanımları tüm sınıf seviyelerinde yüz yüze eğitimle verilecek.
Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk yaptığı yazılı açıklamada Eylül ayına ilişkin işsizlik ve kısa çalışma ödeneği ödemelerini bugün yapıyoruz dedi. Bakan Selçuk, ödemeleri vatandaşlarımızın banka hesaplarına yatıracağız diye konuştu.
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk yaptığı yazılı açıklamada Eylül ayına ilişkin işsizlik ve kısa çalışma ödeneği ödemelerini bugün yapıyoruz dedi ve ödemeleri vatandaşların banka hesaplarına yatıracağız diye konuştu. Bakan Selçuk ayrıca sistemde IBAN bilgileri bulunmayan vatandaşlara da PTT üzerinden ödemelerin yapılacağını hatırlattı. Ayrıca yeni haftada nakdi ücret desteği ödemeleri de gerçekleştirilecek. Buna göre Eylül ayı ödemeleri 8-9 Ekim'de hesaplara aktarılacak. Ödemeler yine banka hesapları üzerinden TC kimlik numarasının son hanesine göre yapılacak. Sevgili izleyenler, kiralık evi kumarhaneye çevirmişler diyelim ve devam edelim Düzce'de. Kumarhaneye çevrilen kiralık eve yapılan baskında 6 kişi yakalanırken kumar oynadıkları ve sosyal mesafeye uymadıkları için para cezası kesildi. Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Ahlak ve Kumar Masası ekipleri daha önce haklarında kumar oynamak ve oynatmak suçundan işlem yaptıkları NS, YD, AS, TS, İK ve SA'yı takibe aldı.
Kimlikleri alın. Benim kimliğim bende yok. TC'mi vereyim.
Şüphelilerin sık sık Konuralp Mahallesi'nde bulunan sitedeki daireye girdikleri tespit edildi. Çoğunlukla üniversite öğrencilerinin kaldığı site içindeki eve yapılan baskında şüphelilerin kiraladıkları daireyi kumarhaneye çevirdikleri belirlendi. Yakalanan 6 kişi hakkında yasa dışı kumar oynadıkları ve maske ile sosyal mesafe kurallarına uymadıkları gerekçesiyle para cezası uygulandı. Şahısların kiraladıkları daire ise 6 ay boyunca mühürlendi. Düzce'de fındığını emanete vermeyen üreticiler yaşadı. Sezon başında 21 lira 25 kuruştan alınan fındığın fiyatı 26 lira 18 kuruştan işlem görüyor. Yaz aylarının sona ermesiyle birlikte Düzce'de fındık sezonu kapandı. Birçok fındık sahibi çiftçi fındıklarının harmanlarını ve kurutmasını da yaptı. Bazı çiftçiler fiyatların artmasını beklemek için emanete fındıklarını verirken bazı çiftçiler de satışlarını gerçekleştirdi. Uyarıları dikkate alarak emanete fındık vermeyen üreticilerse bu süreçte en kazançlı çıkan taraf oldu. Alınan bilgiye göre Toprak Mahsulleri Ofisi 1 kilo fındığı en düşük 21 liradan en yüksekse 22 lira 50 kuruştan alıyor. Fındıkçılarsa Akçakoca ve Düzce'de en düşük 21 lira 10 kuruştan alırken en yüksek 26 lira 18 kuruştan fındık alıyor.
Sırada yine maalesef bir kaza haberi var. Bu kez Düzce'de meydana gelen kazada Yığılca istikametine gitmekte olan bir otomobil yolun karanlık olması nedeniyle karşıdan karşıya geçen hayvanları göremedi. Büyükbaş hayvan sürücüsüne çarpan otomobilde bulunan iki kişi yaralandı. Çarpmanın etkisiyle otomobilin bagajının üstüne düşen bir büyükbaş hayvan da telef oldu. Kaza akşam saat 19 sıralarında Çakırlar Mahallesi Düzce Yığılca yolu üzerinde meydana geldi.
Dur, araba çık, araba çık. Çık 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 çık.
Mustafa K'nın kullandığı otomobil Yasemin D'nin Mera'dan ahıra götürmek isterken yolu karşıdan karşıya geçen 3 büyükbaş hayvana çarptı. Kazada sürücü Mustafa K ile eşi Hayriye K yaralandı. Yaralılara olay yerine gelen acil sağlık ekipleri ilk müdahaleyi yaptıktan sonra yaralılar ambulansla Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza anında otomobilin çarptığı büyükbaş hayvanlardan biri çarpmanın etkisiyle otomobilin bagajının üzerine düşerek telef oldu. Bacakları kırılan iki hayvansa yol kenarındaki yeşillik alana götürüldü. Ve Bolu'dan kestane toplamak için Darıyeri Mengencik köyüne gelen Erdem Bilgin kestane topladığı esnada ayağının kayması sonucu 20 metrelik uçurumdan yuvarlandı. Düzce'nin Kaynaşlı ilçesi Darıyeri Mengencik köyüne kestane toplamak için Bolu'dan gelen Erdem Bilgin 20 metrelik uçurumdan yuvarlandı. Arkadaşlarının fark etmesiyle uçurumdan çıkartılan talihsiz adam 112 acil servis ekipleri tarafından Düzce Üniversitesi Araştırma Hastanesi'ne getirildi. Burada yapılan ilk müdahalenin ardından sol kolunda kırık olduğu tespit edilen Erdem Bilgin'in son durumunun iyi olduğu öğrenildi. Sevgili izleyenler, Türkiye genelinde 128 dolandırıcılık olayından yakalaması bulunan 50 yıl kesinleşmiş hapis cezası olan cezaevi firarisi şahıs Düzce.com ekiplerinin yaptığı çalışma sonucunda kıskıvrak yakalanarak yeniden cezaevine gönderildi. Çeşitli internet sitelerinden aldığı ucuz ürünleri fahiş fiyatla alıcılarına pazarlayan ve Türkiye'nin 15 ilinde 128 yakalaması bulunan ve 50 yılda kesinleşmiş hapis cezası olan Barış Çevik, Düzce Kaçakçılık Organize Suçlarla Mücadele ekiplerini yaptığı istihbarat çalışmalarının ardından Düzce'de olduğu tespit edildi.
Ekiplerin yaklaşık bir hafta teknik ve fiziki takibini yaptığı Barış Çevik, kaçma hazırlığı yaparken Düzce İl Emniyet Müdürlüğü, KOM Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından kıskıvrak yakalandı. İşlemleri tamamlanan Barış Çevik daha sonra Çelimli Kapalı Cezaevine götürüldü. Ve spor. Düzce Spor Lig'in 3. haftasında evinde Adıyaman 1954 ile mücadele etti. Temsilcimiz aradığı golü bulamadı ve maçtan 1-1 berabere ayrıldı. Bu maçla birlikte Düzce Spor puanını 7'ye çıkarttı. Zorlu mücadele öncesinde yönetim kurulu da takımı yalnız bırakmadı ve protokol tribününde yerlerini aldılar.
Yusuf, bir birlik eşitlikle ayrılıyoruz. Büyük bir mücadele oldu. Neler söyleyeceksin? Arkanda da taraftar var.
Valla biz elimizden gelen mücadeleyi verdik ama bizim sahadaki mücadelemizi <laughs> engelleyen bir hakem vardı. Tabii onları da yenmemiz gerekiyor ama Adıyaman maçına Şanlıurfa bölgesinden hakem verilmesi tam bir skandaldı. Zıplıyoruz, hava topuna çıkıyoruz. Ayağa kayıyor rakibin, her şeye faul. Penaltımız verilmedi, golümüz verilmedi. Rakipteyken topu çaldık, verilmedi. Yani şu an o kadar doluyum ki hakeme karşı. Yani biz bu ligin en iyi takımıyız. Bunu iddia ediyorum. Bizi durdurmak için her şeyi yapıyorlar. Ama Allah'ın izniyle biz hakem hakem dinlemeyeceğiz. Sadece isteğim bu takıma sahip çıkan herkes, atanan hakemlere, her şeyi takipçisi olsun. Bunu gerekli nereden hakkımızı arayacaksak arayalım. Çünkü bizim bugün penaltımız, golümüz, her şeyimiz, offside olmayan pozisyonlarımız offside verildi. Bizi resmen darmadağın etti hakem. Yani taraftarlarımız içleri rahat olsun. Biz elimizden gelen mücadeleyi yapacağız. Bütün olumsuzluklara rağmen biz bu takımla çıktık, maçları kazandık. Kazanmaya devam edeceğiz. Bundan sonrası da daha güzel olacak inşallah.
Abi şöyle söyleyeceğim. Bugün gerçekten sahada her şeyini veren bir Düzce Spor vardı. İnandık, sahaya çıktık, mücadele ettik. Bir sürü gol pozisyonumuz var, atamadığımız, kaçırdığımız goller var ama yani şimdi hakeme de laf söylemek istemiyorum ama izleyeceğiz, hepimiz göreceğiz. İlk yarı verilmeyen penaltımız, verilmeyen offside'den boş bir golümüz. Ya ne yapalım abi, biz daha çok çalışacağız. Bundan sonrasında herkesin gönlü, herkesin içi rahat olsun. Ben takım arkadaşlarıma, hocamıza, yönetimimize çok güveniyorum. İnşallah biz sezon sonunda kupayı da kaldıracağız, her şeyi başaracağız.
Ya öncelikle Adıyaman gerçekten güçlü kurulmuş bir takım. Fakat bugün sahada biz hakemi saymıyorum. Hakem dışında biz gerçekten gösterdik çok iyi takım olduğumuzu. Yani taraftarlarımız bize gerçekten inansınlar. Yani biz bu ligi lider olarak tamamlayacağız, şampiyon olacağız inşallah.
Yani bir puanın önüne geçen daha büyük şeyler var. Yani burada Adıyaman müsabakasına Şanlıurfa'dan hakem atanıyor. Zaten siz de sahada izlediniz. İnşallah kendileri de bu maçın kısa özetlerini kim çektiyse izlerler, rezilliklerini görürler. Yani biz bizim ailemize buradan alın terimizle ekmek götürüyoruz. Yani yönettikleri maç her şeyin önüne geçti. Diyecek bir şey yok. Bütün takım arkadaşlarımı kutluyorum. Sahada çok iyi mücadele verdi.
Evet, bültenimizi kapamadan önce hemen bir hatırlatma yapalım. Bu akşam saat 21'de Emrah Tuzcu'nun hazırlayıp sunduğu Düzce'de Spor programını sakın kaçırmayın diyelim ve Emrah Tuzcu'nun konukları da Erol Tayhan ve Tezcan Solmaz olacaklar. Programda yine hafta sonu oynanan Düzce Spor maçının geniş özeti, röportajları ve yine takıma yapılan yeni transferler hepsi bu akşam saat 21'de Emrah Tuzcu'nun hazırlayıp sunduğu Düzce Spor adlı programda konuşulacak ve ekranlarınıza gelecek maçın geniş özeti. Evet, bizler bültenimizi burada noktalayalım. Ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerine her zaman olduğu gibi oxijen.tv adresinden ulaşabilirsiniz. Yarın akşam saatler 19'u gösterdiğinde gün içerisinde yaşanan gelişmeleri en sıcak haliyle aktarmaya devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar.